Sevgili seyirciler, günümüzde birçok şirket müşterilerine daha kaliteli hizmet vermek için gizli müşteri uygulamasını tercih ediyor. Gizli müşterinin ne olduğunu ve ne yaptığını anlatalım.
Sıradan bir müşteri gibi mağazaya gidip alışveriş yapsalar da onlar aslında gizli müşteri.
Her meslek ve yaş grubundan insan var. 21 yaşla başlıyor, 60'a kadar uzanıyor. Müşteri içeriye girdiğinde nasıl bir tecrübe yaşıyor? Firma bunu görüyor.
Gizli müşteriler belirli testlerle belirleniyor ve eğitim alıyor. Gizli müşteri olmanın karşılığı ise indirimli alışveriş.
Gizli müşteriler ziyaret sonuçlarını bizlere raporluyorlar. Hangi hizmetlerde ne durumda olduğumuzu görüyoruz ve geleceğe yönelik aksiyonlarımızı da buna göre planlıyoruz.
Fikirlerimi dikkate alıyorlar, fikirlerimi değerlendiriyorlar. Bir sonraki gelişimde daha iyi şeylerle karşılaşıyorum.
Ben alışveriş yapmayı çok seviyorum. Aynı zamanda büyük firmalara katkılarda bulunuyorum.
Gizli müşteri hizmeti veren firmalar amacın sadece hizmeti değerlendirme olduğunun altını çiziyor.
Asla bir işten atılma sebebi değildir. Bazı etik kurallarımız var. İşverenin personelini işten atması için kesinlikle kullanılmaması gereken bir proje bu.